Mesnevi Katre elli sekiz. Ve keza insanın elindeki ihtiyar pek dardır. Havassının en geniş genişi hayal olduğu halde o hayal, akıl ve aklın semerelerini ihata edemez. Bunları bu kadar büyük iken nasıl daire ihtiyarına idhal edip onlarla iftihar ediyorsun? İnsanın idaresi, insanın iradesi o kadar zayıf ve dardır ki en basit bir fiili icat etmekten bile acizdir. Mesela hayır çok şart ve sebeplerin bir araya gelmesiyle insanın iradesi o kadar zayıf ve dardır ki en basit bir fiili icat etmekten bile acizdir. Mesela hayır, çok şart ve sebeplerin bir araya gelmesiyle oluşan ve vücut bulabilmesi için kudret ve ilim gibi sıfatlara muhtaç olan bir hadisedir. İnsan bu şartları ve sebepleri hazırlayacak kudret ve ilme sahip olmadığı için hayırda eli kısadır. İnsanın elinden sadece dua, iman, şuur ve niyet gelir. Dua, iman, şuur ve niyet gelir. İnsan diğer vücudi şartları tahakkuk ettirecek bir mahiyete, e, mahiyete sahip olmadığı için hayra icat noktasında hayra icat noktasında sahip olmakta aciz, zayıftır. Aciz ve zayıftır. İnsanın bir hayra sahip olabilmesi ancak o hayrın varlık sahasına çıkması için gerekli bütün sebep ve gerekçeleri hazırlaması ve onu varlık sahasına çıkaracak sonsuz kudret, ilim ve iradeye sahip olmasıyla mümkündür. İnsan bu özelliklere sahip olmadığına ve olamayacağına göre yaratma noktasından hayra sahip olması imkansızdır. Dua ve talep ile o hayrın sevabını alabilir. Mesela namaz kılmak bir iş, bir eylem, bir hayırdır. Namaz kılmak için bütün aza ve cihazları yerinde olması lazım. Secde ve rükû için hareket yapmak, vücudu çalıştırmak gereklidir. Bugün bir kolun kalkıp inmesi için vücutta binlerce kasların ve hücrelerin çalışması gerektiğini tıp ilmi beyan ediyor. Bir namazın vücut bulması binlerce şartın vücuduna bakıyor. Onların bir araya getirilmesi ise getirilmesiyle mümkündür. Namaz fiilinde faraza bin iş varsa bundan dokuz yüz doksan dokuzunu Allah yapıyor ve o şartları hazırlayan Allah'ın ilim, irade, kudret gibi sıfatlarıdır. İnsana ait ise sadece cüz'i bir irade ve talep etmektir. İnsan namaza ait icat, insan namaza icat noktasından değil, talep ve dua noktasından sahiplenir. Öyleyse insan hissesi kadar söz sahibidir. Yani hayrın bütün altyapısını ve gerekçelerini tayin ve tespit eden Allah olacak. İnsan bu hayra cüz'i bir istemek ve talep etmekle sahip çıkıp ben yaptım diyerek hakikate, hakikate bütünüyle zıt bir hale girecek. Buna dense dense haddi aşmak denir. İnsan hayra ancak acizliğini ilan, fakirliğini izhar etmek ile sahiplenebilir. Yoksa ben yapıyorum, ben ediyorum edası ve tavrı ile sahiplenmek büyük bir zulümdür. İnsan yanı başındaki bir namaza sahip çıkıp mülküne dahil edemiyor iken nasıl oluyor da akıl ve hayal gibi kainatı kuşatan geniş dairelerde söz sahibi olabilir? Onları kendi tasarrufunda gibi addedip onlarla gurur ve fahre girebilir. Başkasının Kesesiyle ağalık olmaz. Her şeyi Allah yaratsın. İnsan da cüz'i bir niyet ile onların hakiki sahibi ve ağası gibi hükmetsin. Bu hakikate zulümdür. İnsan yanı başındaki bir namaza sahip çıkıp mülküne dahil edemiyorken nasıl oluyor da akıl ve hayal gibi kainatı kuşatan geniş dairelerde söz sahibi olabilir? Kendi tasarrufunda gibi addedip onlarla gurur ve fahre girebilir. Başkasının kesesiyle ağalık olmaz.